Arkadaşlar resmin linki açıklama kısmında da var. Oradan da ulaşabilirsiniz eğer buradan tam göremiyorsanız. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Ben anlaşılmaz diye buraya tekrar kendim çizdim. Burada 2BT eşittir 5TM diye bir eşitlik var. Burada TM'ye 2K dersek, TM burası arkadaşlar. Buraya 2K dersek, hatta şu taraftan yazalım. Orayı birazdan kullanacağız. Şuraya 2K dersek BT 5K geliyormuş. Burası da 5K geliyormuş. Bu arada bilardo masası üzerindeki beyaz top turuncu hariç diğerlerine eşit uzaklıktadır diyor. Beyaz burası, yani bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Aynı zamanda bu BM'ye de eşit olması lazım. BM 7K çıktığına göre beyaz top buralara da arkadaşlar 7K uzaklıkta olması gerekiyor. Eğer ben BKT açısına Y dersem BM uzunluğu BK uzunluğuna eşit olduğundan dolayı BMK üçgeni ikizkenar üçgen çıkar. Bundan dolayı taban açıları eşittir. Dolayısıyla bunun taban açısı 45 artı y ise bu tarafta 45 artı y olmak zorunda. TKM üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir diyoruz. Dolayısıyla 45 ile 45 artı y'yi topladığımızda buradaki BTK açısını da 90 artı y buluyoruz. Arkadaşlar bundan sonra yapacak olduğunuz şey şu. BTK üçgenine sin teoremi uygulamak. Sin teoremi ne diyordu? Uzunluk bölü karşısındaki açının sinüsü BK uzunluğu 7K. BK'nın karşısındaki açı BTK açısı onun sinüsü sinüs 90 artı y. Burada birazdan isim değiştirecek. Eşittir. Sinüs teoremi diyor ki uzunluk bölü karşısındaki açı başka uzunluk bölü karşısındaki açı. Aynı üçgen içerisinde BTK üçgen içerisinde 7K'nın sinüs 90 artı y'ye oranı 5K'nın sinüs y'ye oranına eşit olmak zorunda. Arkadaşlar buradan K'ları sadeleştirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Geriye kalan ifadede bakın sinüs 90'da isim değiştirir. İkinci bölgeye geçer. Yani şunu biliyoruz. Sinüs 90 artı y 90'da isim değiştirdiği için kosinüs y olur. İşareti de artı olur çünkü sinüs ikinci bölgede artı. Ben o halde bu denklemi şöyle yazabilirim. 7 bölü kosinüs y eşittir 5 bölü sinüs y.
Bana da tanjant BSK'yı soruyor. BSK. Şuradaki açının tanjantını soruyor. Arkadaşlar buradaki açı y'dir. Neden? Çünkü BS uzunluğu BK uzunluğuna eşit olduğundan dolayı BSK üçgeni de ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla BSK üçgenin taban açıları da eşittir. Yani bana BSK'nın tanjantını sormakla aslında BKT'nin tanjantını sormuş oluyor. Yani y'nin tanjantını sormuş oluyor. Elimde böyle bir bilgi varsa ben y'nin tanjantını bulabilirim. Tanjant y nedir? Sinüs y bölü kosinüs y. Bu ifadede bir şekilde sinüs y bölü kosinüs y bulmam lazım. Biraz pratik bir çözüm yapalım arkadaşlar. Tanjant y demek sin y bölü cos y demek. Şimdi buradan orantıya bakacak olursanız kosinüs y 7K geliyorsa sinüs y 5K geliyor. Sinüs y, bakın yukarıda sinüs y var. Sinüs y'ye 5K dersem ben kosinüs y'ye 7K demem lazım. K'ları sadeleştir. Tanjant y'yi 5 bölü 7 bulursun. Buraya biraz sıkıştırdım arkadaşlar. Çok sığmayacak diye, sorunun hepsini görün diye. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi resmin linki var. Oradan da indirip kendiniz de çözmeye çalışabilirsiniz.